Merhabalar, doğadayız yine. Böyle yabani naneler topladık. Kışın bunlar boğaz ağrılarına, enfeksiyonlara iyi geliyor. Mide rahatsızlıklarına. Yani şimdi bunları böyle alıp kurutup kışın çay yapabiliriz ya da istediğimiz zaman taze ya da kurumuş olarak kullanabiliriz. Şu şekilde suların yanında genelde yaşıyor bunlar. Ya da nemli yerlerde böyle kendiliğinden böyle kızarmış vaziyette de olanları var. Yaprakları böyle kızarmış gibi. Yabani bunlar. Şöyle ben biraz topladım. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle nane bazen yaprağı hafiften de kızarmış oluyor. Normal şekilde de var. Böyle kızarmamış şekilde de var. Şöyle çayırların arasında. Yani yazdan böyle bahardan, yani Haziranlarda, Mayıslarda toplayıp bunları kurutabiliriz. Ya da yaş olarak kullanabilirsiniz. Şöyle. Bunlar da suluk bir yerde böyle kendiliğinden büyüyorlar. Kokusu naneye biraz benziyor. Çok güzel. Böyle topluyorsunuz. Sonra yıkayıp ondan sonra bir güzel yerde, yani bez üzerinde kurutabilirsiniz ya da asarak kurutabilirsiniz. Bir tülbentin içine ya da bir ince çuval gibi bir şeyin içine koyup böyle asabilirsiniz. Öyle o şekilde kurutabilirsiniz.